Evet, iyi günler sevgili Beykozlular. Özgün Haber T V'nin hazırladığı Beykoz'un Gündemi isimli programımıza hoş geldiniz. Şimdi diyeceksiniz ki Özgün Haber T V nedir? Özgün Haber T V, Özgün Haber gazetesinin internette e, yayın yapmaya çalışan bir televizyon kanalı. Sevgili Beykozlular, biliyorsunuz bir süre önce yine bulunduğumuz noktadan bir yayın yapmıştık. Bu yayınımızda arkamda görmüş olduğunuz bina TÜGVA'ya kiralanmıştı. Kısaca hatırlatmak amacıyla söylüyorum. otuz bir Mart seçimlerinden önce Beykoz'un eski belediye başkanı Murat Aydın tarafından bu iş yeri kiralanmış. Bu binanın sahibi de Belediye Başkanı Alaattin Köseler ve ailesine ait bir bina. Biz bunu tabii şey olarak zamanında eleştirmiştik. Ancak günümüze geldiğimizde yine o haberi yaptığımız aynı noktadayız. Bu arkamda görmüş olduğunuz bina gördüğünüz gibi artık e, TÜGVA'nın içinde bulunduğu bir bina değil. Yani e, Belediye Başkanı Sayın Alaattin Köseler e, bu e, TÜGVA ile yapılan, yani Beykoz Belediyesi ile yapılan e, sözleşmeyi e, feshetmiş durumda ve şu anda bu, bu TÜGVA'nın bulunduğu e, binada artık TÜGVA yok, tahliye edilmiş durumda. Biz e, Belediye Başkanımız Sayın Alaattin Köseler'e teşekkür ediyoruz. Tabii o dönemde bir yanlış anlamadan e, rahatsızlığımızı ifade ederek e, demiştik ki yani Belediye Başkanı Köseler otuz bir Mart'tan sonra belediye başkanı olduğunda e, Beykoz Belediyesi sanki e, yine e, Köseler'in binasına e, Belediye Başkanı Köseler olarak kendisine kira ödüyormuş gibi e, görünüyordu. Böyle bir risk vardı. Fakat Sayın Köseler e, bu e, durumu e, anında e, sona erdirdi sevgili e, Beykozlular. Yani burada artık TÜGVA yok. Biz e, Belediye Başkanı Sayın e, Alaattin Köseler'e teşekkür ediyoruz. Seçimlerden önce Sayın Köseler'in e, bir sloganı vardı. Beykoz'u Beykozlular yönetecek. Evet, e, bu e, Sayın Köseler'in hemen hemen ilk icraatlarına e, baktığımızda böyle bir icraat yapması Sayın Köseler'in sınıfı geçtiğini gösteriyor. Onun için biz Beykoz Özgün Haber Gazetesi olarak kendisine teşekkür ediyoruz. Biz Beykoz Özgün Haber Gazetesi bundan önceki haberlerinde olduğu gibi doğru, tarafsız ve objektif e, habercilik yapmaya e, devam edecek.
E, buradan e, TÜGVA'yı tahliye ettiği için e, tekrar ediyorum, Sayın Belediye Başkanı Alaattin Köseler'e teşekkür ediyoruz. Bu icraatı gösteriyor ki Sayın Köseler'in, evet gerçekten Beykoz'u Beykozlular yönetecek. Çünkü bu TÜGVA'nın buraya gelmesi önceki belediye başkanı Sayın Murat Aydın'ın bir icraatıydı. E, Beykozlu bir belediye başkanı gelerek bu icraata son vermiş oldu. E, dolayısıyla e, Beykozlular da e, büyük bir e, oh çekmiş oldu. E, tekrar kendisine teşekkür ediyoruz sevgili Beykozlular.